RAMS Müzik Festivali by mister Dosso Dossi İstanbul Yenikapı'da unutulmaz bir gece imza atmaya hazırlanıyor. Milyonların sevgilisi Murda
Bize kaka geldik buralara e baba. Mahkum olmadık biz para pula e baba.
ve Sefo
Isabel, seninle mezara ben. Gecemi gündüz eder.
muhteşem sahnesiyle Zara, Burak Bulut ve Kurtuluş Kuş,
Öldürdün artık nabzımı yoklama. Sen gitsen de üstüne gül koklama.
Ayaz Erdoğan
Bana yine zehir ediyor. Ne sandın beni ben? Kendime yetiyor.
ve Mustafa Baran
Tübü harbi ez gül vekim, mina keman elin çekim.
en sevilen şarkılarını söylemek için bir araya geliyor. Ve mister Dosso Dossi bu geceye özel performansıyla eğlencenin çıtasını zirveye çıkarıyor. Sen de müziğin ruhuna dokunmak ve kendine unutulmaz bir gece hediye etmek istiyorsan on sekiz Mayıs'ta İstanbul Yenikapı'da buluşalım. Tüm Türkiye davetlidir. Girişler ücretsiz.